Her şey durgun. Çünkü fiyatlar gayet bir uçuk. Alıcı da satıcı da çok memnun değil bu durumdan. Çünkü öyle bir duruma geldik ki şu anki alıcı mesela bir fiyat soruyor bize. Fiyat veriyoruz. Memnun kalmıyor, direkt gidiyor. 18 yaşında ben 3 ay çalıştım, ben araba aldım. 18 yaşındayken. Şimdi bir sene çalışıyorum ama yine araba alamıyorum.
İki tane çocuk okutuyorum. Ne bir şey alabiliyoruz, ne yedirebiliyoruz. Et olmuş dünyanın parası, kıyma olmuş dünyanın parası. Bu insanlar ne yiyecek? Ne yapacak bu insanlar? İnsanlar aç bir kere. Yani insanlar ne yapacak? Ya her şeyin değişmesi lazım başta. İnanın pazarda harcadığım para 800 lira. Gözüken ne var? Hiçbir şey. Çocuklarıma bir mandalina alıp yediremiyorum. Baştaki devlet önce bir kendisini değiştirecek ya da gitmesi gerekecek. Yani baştaki devlet gitmesi lazım.
Aha torbamda. Aha buraya 60-70. Yok yok, hiçbir şey alamıyor. Ankara'dakiler ya şey yapıyor, Cumhurbaşkanı yapıyor. O da zamını zumunu o yapıyor. Hayır hayır hayır, krizi onlara yok, bize var. Onu verdiği maaş kesin kendisi geçinsin. Biz geçinemiyoruz, onlar geçinsin. Merdiven siliyorum, ev işlerini ödüyorum, halı yıkıyorum. Ha, ne alıyoruz? Hiçbir şey alamıyoruz. Kusura bakmasın da. Kendisi geçinsin, o parayı alsın da.
Millet kafasına göre zamını koyuyor. Pazar aynı, market aynı, çarşısı aynı, karşısı aynı. Ne yapalım?
Türkiye'nin halkı fakir oldu artık. Zenginler daha zengin, fakirler daha fakir.
Kimi devletin sırtına vuruyor, kimi milletin sırtına vuruyor, böyle yaşayıp gidiyoruz. 50 alacağı 25 alıyorsun, 100 liralık 50 liralık alıyorsun, günü güne ekliyorsun. Akşam yat sabah kalk zam. Akşam yat sabah kalk zam, zam üstüne zam. Emekliyiz. Emekliye de çok veriyorlar zaten.
Nasıl geçinelim? Gelsin bayım o ağalar. Bak kaç para? 140 lira. 140 bin lira bak. Alsın bayım bak. Ha, 140 bin lira bak mercimek.
Bunu da böylece televizyonda haberlere verin.
Bakın. Bakın şuraya gelin de pazara bir bak gelsin. Şimdi şunu söyleyeyim ben size efendim. Doğru diyor. Görüyorsun işte vatandaşın hali. Ben aynı zamanda Emekliler Disk Emekli Sendikası var. Orada şube başkanıyım. Emeklilerin sorunları tamamen çok zor durumda. Dilenci durumuna düşürdü bu emeklileri. Ama biz diyoruz ki bir an önce sandığı getirsinler. O sandıktan bir daha bu hükümete gelmemek şartıyla gönderilmek üzere. 16 milyon emekli var. 16 milyon emekli ona hesabını verecek onlara. Ama şimdi hükümet oldu. Zannediyor ki bu emekliler aptaldır, unutudur, emekliler unutmaz.
Yapılan hiçbir zaman unutmaz. 2024 yılı emekli yılı olacak dediler. Emeklileri yok ettiler. Şimdi aile yılı 2025'i de mi? Komple aileyi yok etmeye çalışıyorlar. Yazık günah. Bu halka yazık. Gelsin bir öyle saraylarda, köşklerde oturmak önemli değil. Gelsinler bir halkın içine girsinler. Halkla beraber bir pazara girsinler. Alabiliyor mu bakalım. Şimdi bakıyorum bakacağım. Yani cepte 200 lira var. Ne alabilirim ki bakıyorum. Yarım kilo yarım kilo üçer tane beşer tane torunlara götürüp yedireceğiz. Başka bir şey yok. Sabah gittim şimdi akşam bir işe daha gitmek zorundayız.
Her tarafı dolanıyor. Nerede ucuz oraya gidiyor.
Emekliye ne verdi ki?
Ama işte iyi kötü deyip almıyor. İyilerini alamıyor, kötülerini alıyor. O da bizi hasta ediyor biliyor musun? Hayır düzelmez. Başımız gitmedikçe düzelmez. Sorun başımızda. Ya.
Eşim kaybettim. Ben eşimden emekliyim. Ne bir şey vermedi bize. Nasıl geçineceğiz işte?
Kendiler geçinsin de bizi düşünmesinler. İş kendilerinde. İnsanlar düşünen yok. Baştakiler kendileri düşünüyorlar.
Kendisi sıksa dişini, kendisi sıksın ondan sonra bizi düşünsün.